Nebülizatör kullanım basamakları. Bu cihazlar ilacı yüksek basınçla veya ultrasonik olarak küçük veya yüz maskesiyle uygulanır.
Ağızlık veya parçacıklara.
Bu şekilde yüksek dozda ilaç verilebildiği için bu cihazlar astım krizinde tercih edilebilir. Diğer ilaçlarla etkin cevap alınamayan veya diğer tip ilaçları kullanamayan yaşlı veya dört beş yaş altı çocuklarda da kullanılabilirler. Nebülizatör, hasta rahat oturma pozisyonundayken uygulanmalıdır. Nebülizatör uygulanırken şu sıra izlenir. Nebülizatör içine ilaç konur. En fazla beş mililitre solüsyon konulmalıdır. İki farklı ilaç birbirine karıştırılmamalıdır. Ağızlık veya maske nebülizatöre takılır. Nebülizatör bağlantı kablosu ile elektrik pompasına bağlanır. Hasta cihazın karşısına rahat bir şekilde oturur. Cihazın düğmesi açıldıktan sonra hasta rahat bir şekilde nefes alıp verir. Cihazın içindeki solüsyon bitinceye kadar on dakika içerisinde ilaç aralıklarla yavaş yavaş kullanılır. Nebülizatörlerin temizlik kurallarına dikkat edilerek kullanılması gereklidir.